BALÇOVA Belediyesi'nin bu yıl on dördüncüsünü gerçekleştirdiği üniversite plaket töreni belediyenin spor tesislerinde düzenlendi. Salgın tedbirleri nedeniyle iki ayrı oturumda yapılan törende iki bin yirmi Y K S'de üniversiteyi kazanan beş yüz seksen öğrenciye birer başarı plaketi, bir dizüstü bilgisayar ve nutuk hediye edildi. Törenin açılış konuşmasını yapan BALÇOVA Belediye Başkanı Fatma Çalkaya, eğitimde adalet anlayışıyla hareket ettiklerini söyledi.
BALÇOVA Belediyesi olarak şuna inanıyoruz. Eğitimde adalet olmazsa hayatın diğer alanlarında adaleti aramak mümkün değil. O yüzden önce eğitimde adalet diyoruz. Eğer durumu iyi olan ya da olmayan öğrenci aynı sınava girip aynı soruları cevaplıyorsa hepinizin eşit koşullarda eşit olarak eğitim almanız gerekiyor.
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı Deniz Yücel de yapılan hizmetin tüm ülkeye örnek olmasını diledi.
Balçova'da yaşayan, üniversiteyi kazanan başarılı gençlerimize birer dizüstü bilgisayar hediye ediyor. Gençlerin çalışmasına, kendilerini geliştirmelerine, doğru bilgiye ulaşmalarına imkan sağlayan bu hizmetten dolayı ben BALÇOVA Belediye Başkanımızı ve emeği geçen herkesi kutluyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı Gülizar Biçer Karaca da öğrencilere başarılar diledi.
Kendi ayakları üzerinde durarak geleceğine yön verebilecek bir eğitim yaşamını sizlere temenni ediyorum.